Bugünkü konumuz deri lenfomaları arasında en sık görülen Mikozis fungoides, derinin T hücreli lenfoması. Mikozis fungoides çocuklarda ve genç erişkinlerde nadir olarak görülmekle beraber görülebilir ancak belirli bir yaşın üzerinde sıklığı artabilir. Bu hastalıktan bahsetmek istememin temel sebeplerinden bir tanesi lezyonlara alışık olduğumuz benlerde gördüğümüz deri kanserleri gibi değil, egzamaya benzeyen lezyonlar şeklinde ortaya çıkabilir. Özellikle bel bölgesinde, kalça bölgesinde, bacakların arka tarafında kahverengi renkli, pembe renkli ama iyileşmeyen yamalar şeklinde kendini belli edebilir. Bu hastalardan biyopsi alarak tanının netleştirilmesi önemli. Neyse ki bizim deri lenfomalarımız sistemik lenfomalar kadar agresif seyirli değiller. Buna rağmen mutlaka hastaların tedavi alması gerekiyor çünkü yine gidişat da evre evre değişmekte. Herkeste böyle yama şeklinde lezyonlar olmak zorunda değil. Bazen bunlar tümör şeklinde karşımıza çıkabilir. Bazen hastaların tüm vücudunda kıpkırmızı bir görüntü olabilir. Biz buna eritrodermi deriz. Bu hastalar genellikle egzama olduklarını düşünerek ya da alerji olduklarını düşünerek vakit kaybedebiliyorlar. Ancak gerekli durumlarda bu hastalardan biyopsi alınması, tanının konulması çok önemli.